Merhaba sevgili arkadaşlar. on beşinci programla karşınızdayım. Evet, bu dersimizde F sesine bakacağız. Bakalım nasıl çıkıyor. Kendiniz de şöyle sakin bir şekilde etüt edin bakalım. F sesini çıkartın. Ne oluyor? Nasıl, nerede şekilleniyor? İyice bir gözden geçirin. F, F, F. F ünsüzü değil mi? Sürtünmeli olarak yine üst ön dişlerin alt dudağın üstüne dokunup açılmasıyla bakın. F, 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 F. V'ye ne kadar benziyor değil mi? F, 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 Fa, F, F, Fi, Fo, Fö, Fu, Fü. Bir daha yapalım. Fa, Fe, F, Fi, Fo, Fö, Fu, Fü. kırk sekizinci sayfadaki ilk alıştırmayı yapıyorum. Flemenk'te Flemenklerin Flemenkçe mi konuştuklarını düşüne düşüne fırtlarını çektiler. Sonra da Flemenk'teki Flemenklerin Flemenkçelerinin nasıl Flemenkçeleştiğini sorguladılar. Evet, bakın mantarı çıkarttım. Zor bir alıştırma. Hep birlikte yapalım. Flemenk'te Flemenklerin Flemenkçe mi konuştuklarını düşüne düşüne fırtlarını çektiler. Sonra da Flemenk'teki Flemenklerin Flemenkçelerinin nasıl Flemenkçeleştiğini sorguladılar. Evet sevgili arkadaşlar, kırk sekizinci sayfanın en altında bir tane daha alıştırma var. Onu da ben yapacağım. Ortadaki uzun alıştırmayı lütfen siz yapın. Yine mantarımı ağzıma takıyorum. Fasofisocu Fikret, Fatsalı ile Fesleğenci Feyyaz'ın fındıkçı Ferhundesi Felemenk'e fink atmaya gitmişler. Çıkarıyorum. Fasofisocu Fikret, Fatsalı ile Fesleğenci Feyyaz'ın fındıkçı Ferhundesi Felemenk'e fink atmaya gitmiş. Evet sevgili arkadaşlar, F sesi de aslında görüldüğü kadar zor değil. F, F, F ve V, V, F. Ne kadar benziyorlar değil mi? İkisi de aynı şekilde üst dişlerin alt dudağa değmesi ve açılması ile birlikte ortaya çıkıyorlar. F ve V seslerini de bitirmiş olduk. Önümüzdeki ders diş ve dil ile şekillenen harflere bakacağız. Nedir onlar? D, T, N. Evet, bu üç harfi de önümüzdeki derslerde işleyeceğiz. Önümüzdeki derse kadar hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.